Evet arkadaşlar, bugün Süper Final Mekanik Adamlar kart açılımı yapacağım. Yanımda Kaan var.
Merhaba.
İşte Kaan'la beraber kart açacağız. Açalım paketi. Bayağı var içinde. O zaman ilklerle başlayalım.
3 tane çıkıyordur.
Okey, o zaman hadi açmaya geçelim. Evet, şimdi kartları açmaya geçelim. İlk paketi açıyorum şu anda. Kaan da açıyor yanımda. Evet. Açıyorum.
İlkay Gündoğan, bir de Barcelona kartı Oliver Kahn, Cavani.
Wow. Barcelona İlkay Gündoğan. Oliver Kahn ve Cavani.
Cavani.
Baya güzel. Ve ben açtım. Alex 2005 Fenerbahçe. Edin Dzeko Fenerbahçe kartı. Hatta geçen Gaziantepspor maçında 2 gol attı.
Harry Kane.
Ve Harry Kane 95'lik Tottenham. Alex. Harry Kane şimdi Bayern Münih'e gitti. Burada dursun. Tamam. Diğer kartları alalım. Kaan'a verdim. Tamam. Aa, farklı bir kart açılışı. Direkt paketi yok ettim.
Mbappe, Vinicius, Zidane. 99 Mbappe.
99 Mbappe, 90 95 Vinicius ve 98 Zinedine Zidane.
98.
Bayağı güzel. Çok güzel. Ve ben de Skriniar Paris Saint-Germain kartı. Real Madrid Arda Güler 91'lik.
Kaçtı? En iyi kartı.
Arda Güler'in şu an kadarki en iyi kartı. Genç mekanik.
Rummenigge.
Genç mekanik yazıyor. Ve 98 Rummenigge. 1984 yılı Bayern Münih. Hiç aynı gitmedi. Bayağı güzel kartlar geliyor yalnız.
Evet.
Diğerini açalım. Hepsini açmayacağız bu videoda tabii ki.
Bir göster.
Evet.
Haaland.
94 Neymar, 98 Haaland, 89 Çağlar Söyüncü hem de Atletico Madrid kartı.
94 Tchouaméni, 101 Pele ve 96 Beckenbauer.
Bakalım. 96 Beckenbauer, 101 kanatlı Pele ve 94 Tchouameni.
94 Tchouaméni.
Diğer paketleri alalım. Evet, diğer kartları aldık. Hala aynı gitmeden çok güzel gidiyor. Umarım da böyle gider. Açıyorum.
Ama aynısı çıktı. Arda Güler, Rummenigge, Şeker.
Ve Alex, Dzeko, Harry Kane.
Yine aynısı çıktı.
İlk aynılar geldi. Şurada aynılar duracak. Koydum oraya. Evet. Bunun niye paketi açık? Her neyse.
Neyse. Çağlar Söyüncü, Haaland ve Neymar yine aynısı çıktı.
Cavani, Oliver Kahn, İlkay Gündoğan.
Aynısı.
Allah, aynı kartlar başladı ya.
Büyütmez.
Açıyorum. Beckenbauer, Pele, Tchouameni.
Aynısı.
Oy.
2013 Neymar.
Santos Neymar.
94 Ronaldo, 96 da Iniesta çıktı. Hem de El Nasır Ronaldo.
91 Neymar, 94 El Nasır Ronaldo, 96 Iniesta, 2012 yılı Barcelona. Güzel bak, bunu sevdim.
Tamam, verelim. Bu video uzun bir video olacak. Uzun bir süreden sonra uzun video çekiyorum. Açıyorum. Alex, Dzeko, Harry Kane.
Aynısı.
Alex, Dzeko, Harry Kane. Kaan'dan ne geliyor? Hadi. Güzel bir şey gelsin.
Evet, aynısı.
Neymar, Haaland, Çağlar.
Üçüncü.
Neymar, Haaland, Çağlar.
Üçüncü çıktı.
Bu en yeni serisi arkadaşlar. Şey, yani Real Madrid, Arda Güler falan filan var.
94 Garrincha, 89 Kante, aynen.
89 hem de El Ittihad kartı Ve 91 Leao, 89 değil mi?
91 Rafael Leao.
89 El Ittihad Kante, 94 Garrincha. Çok güzel. Ve ben açıyorum. Neymar, Ronaldo, Iniesta.
Aynısı.
Aa, bir dakika, şunu açıyorum.
Alamadım ki.
Açıyorum. Açıyoruz daha doğrusu.
Bu şey nerede?
Vay. Icardi 2018 yılı Inter. Ne yazıyor yanında? Niyet ettim gol atmaya. Al Ahli kartı Mendy. O da Arabistan'a gitti. 89, 88 ve 2005 Messi. Genç Messi 91'lik. Çok güzel bir deste.
Alvaro Morata 89, 99, aman 94 Benzema, El Ittihad ve Mislav Orsic.
Morata 80. El Ittihad Benzema. Ha, Orisic.
Trabzonspor 83.
Evet, o Trabzonspor'un yeni transferi Orisic. 94 El Ittihad Benzema ve 89 Alvaro Morata. Bu da yenilere koyalım. Güzel ya yani.
İyi çıkıyor.
Evet. Yani kart, hangi kartı önerirsiniz diye sorarsan ben mekanik adamları öneririm. Nostaljik kartlar filan. Demişken 92 Kvaratskhelia Gürcistanlı genç yetenek.
Ay.
İbrahimovic 2009 yılı Barcelona İbrahimovic 92 ve 88 Koulibaly Al Hilal kartı.
84 Ryan Kent çıktı. Mbappe 89 ve Jorginho karşılık 91'lik.
Fenerbahçe Ryan Kent. Evet, bakalım. Hemen yakından göstereyim. 84 Ryan Kent Fenerbahçe.
Mbappe.
2017 yılı Monaco Mbappe 89. Kaç yaşında? 18 yaşında. 89. O sırada Arda Güler 18 yaşında 91'liktir. Burada da Jairzinho 91'lik.
Jorginho değil mi?
Ne?
Neyse.
Evet.
Bir tane adam vardı her servis vuruşunda gol atıyordu. Brezilyalı. Jorginho mu ne?
Bonus saçlı Jairzinho. Icardi, Mendy, Messi. Bir dakika. Evet ve Kaan'ın çıkardığı Ryan Kent, Mbappe, Jairzinho.
Aynısı.
Koyalım aynıları yerine. Açalım bir tane daha. Hepsini bitiremeyiz tabii ki.
Aslında hiç Ronaldo Nazario ve Maradona hiç çıkmadı.
Hala sanki hiç açmamışız gibi fazla duruyor. Aynısı.
Aynısı, ikimizin de aynı.
Neymar, Haaland, Çağlar Söyüncü. Aynılara koyalım.
Şans.
Sizce daha çok aynı mı gelecek yoksa daha çok farklı mı gelecek? Bunu videonun sonunda göstereceğiz. Açalım.
Yapıştır.
Jairzinho, Mbappe, Ryan Kent göstermiştik.
Aynısı yine çıktı.
Jairzinho, Mbappe, Ryan Kent.
Çok çıktı. Ne güzel başta şeye gidiyorduk. Farklı farklı gidiyorduk. Şimdi aynı aynı gelmiyor.
Tchouameni, Pele şey aynısı vardı öncelerden.
Aynısı. Bakalım ne çıkacak. Ya yine mi? Ryan Kent, Mbappe. Jorginho.
Hadi ne olur yani farklı çıksın.
Aynısı yine. Hep aynısı bana çıkıyor.
Alex, Dzeko, Harry Kane çıkmıştı ilk kartım hatta. Çok seri açmaya başladık şu anda çünkü aynı çıkıyor. Aha fark.
Kim?
2012 Rooney 96. Roberto Carlos 97'lik Roberto Carlos ve 92 Gullit.
Yine aynısı çıktı.
Yeni bir üçlü.
Icardi, Mendy, Messi. Genç Messi.
Icardi, Mendy, Messi.
Oo, Roberto Carlos, Gullit güzelmiş. Lewandowski düşüremedik.
Aha.
Musiala, Beckham.
2004 Beckham 98 arkadaşlar.
Aynısı çıktı. Aynısı çıktı.
98 Beckham, 93 Jamal Musiala, 93 Emil Martinez işte Inter'deki genç.
Beckham.
Aslında o kadar da genç değil.
Lautaro Martinez.
Lautaro.
Açalım şöyle alması kolay olsun.
Evet. Yeni bir kart çıktı. Yeni bir deste yani üçlü. Morata, Benzema, Orsic çıkmıştı.
Yine aynısı çıktı. Beckham, Musiala, Martinez.
Okey.
Çok aynısı çıkmaya başladı. Lan çok garip oluyor. Açabildim. Rummenigge, Arda Güler. Yine aynısı.
Skriniar. Ve bana da Jairzinho, Mbappe, diğer işte Ryan Kent.
Jorginho çok fazla çıktı.
Evet. Aşırı. Aa.
İbrahimovic düşemedik. Alex, Dzeko, Harry Kane yine aynısı.
Benzema, Morata, Orsic. Çok seri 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 seri. Dur. Şöyle koyalım buraya.
Yani direkt hepsini söylüyoruz.
Alırız. Kutudan almaya gerek yok şimdi.
Roberto Firmino 95 Inter Miami Messi ve 92 Salah.
Inter Miami Messi arkadaşlar bu. Yani Inter Miami Messi'nin ilk kartı. Kaçlık?
95.
95. Bir dakika, evet.
Bir iki katlı maç büyük ihtimalle.
95, 92 Salah ve 89 Roberto Firmino. Arabistan kartı.
Messi çıktı.
Salah, Messi, Firmino. Ve bana yine Rooney, Gullit, Roberto Carlos. O zaman şimdi kapağa bakıyorum. Messi çıktı, Pele çıktı, Roberto Carlos çıktı. Drogba çıkmadı, Gnabry çıkmadı, Courtois çıkmadı, Lewandowski çıkmadı.
Carlos derken Rooney, Carlos ve Gullit tekrardan çıktı.
Ve az önce Lewandowski çıkmadı değil mi dedim. Ve çıkanlar 98 2007 Ronaldinho, 96 değil mi?
Ronaldinho.
Evet, 96 Lewandowski ve 94 Nkunku, Chelsea Nkunku. Yeni bir üçlü.
Allah düşüremedik ki daha.
Şimdi buradaki bakarak Courtois, Gnabry, Drogba kaldı. Bu da Haaland.
Icardi, Mendy, Messi.
Neymar, Haaland, Çağlar Söyüncü.
Haaland çıkarmışız.
Haaland çıkarmıştık evet.
Nkunku, Lewandowski, Ronaldinho çıktı tekrardan.
Mbappe, Jairzinho, Ryan Kent. Artık göstermeye bile gerek yok. 1 milyon tane çıktı. Zaten fazla çıkanları Kaan'a falan veririm arkadaşlarım istedi.
Heung-min Son, Hacı ve bir <clears throat> adı bilinmeyen bir tane adam çıktı. İspanyol.
Ben de bilmiyorum. <clears throat> Heung Min Son 92. 93 Hacı 2000 yılı Galatasaray ve Butragueno.
Hacı. Adı bilinmeyen adam.
Yani arkadaşlar bilmiyorum. 92'lik efsane kart. İspanyolmuş. Ve santrafor. Arda.
Senin kartından ne çıktı?
Benden 99 Mbappe, 95 Vinicius ve Zidane.
Boşver.
Bu ikinci çıkışı Zidane. Zinedine Zidane 98. 2004 yılı.
Tekrardan Rooney, Roberto Carlos ve Gullit çıktı. Burada açık varmış bir tane. Jude Bellingham, Mehdi Taremi ve Kai Havertz çıktı.
Arsenal Kai Havertz, Bellingham Real Madrid ve oradaki kim bakayım Mehdi Taremi.
Ve
Bu İranlı değil mi?
Bellingham'da 95'lik.
Evet, 95 Bellingham. Bana yine İbrahimovic çıktı. Aslında bizim aradığımız röveşata atan İbrahimovic. Bu çıkmıştı zaten. Koulibaly İbrahimovic var.
Ronaldo çıkarmamız lazım derken Neymar, Ronaldo, Iniesta tekrar çıktı.
Vardı, çıkarmıştık ve yeni bir üçlü 2018 Lewandowski Bayern Münih, 2018 Lewandowski ve kaçlık 96 diye görüyorum. 95 Ruben Dias ve 91 Mason Mount Manchester United.
Bize rövaşata atan Ronaldo lazım.
Evet, 2018 Ronaldo. Ve arkadaşlar beklenen bir futbolcu geldi. Öncelikle kötüden başlayalım. Ruben Neves Al Hilal'e gitti. Al Hilal Ruben Neves 89. Daha sonra Vidic geldi. Stoper Sırplı 91'lik ve hazır mısınız?
Ronaldo Nazario.
2004 yılı Real Madrid 96 Ronaldo Nazario.
Aynısı çıktı bana. Lewandowski, Ruben Dias, Mason Mount.
Evet, bu ikinci çıkışı koyalım.
Biraz alalım şurada. Almaz kolay olsun.
Tamam.
Alamadım ki ben 75 tane aldım. Tamam.
Okey. Devam ediyoruz. Hala yarısından çok daha azı bitti.
Ryan Kent, Mbappe.
Aynısı. Mbappe, Ryan Kent.
Söylemeye bile gerek kalmadı artık bunları.
Yani Mbappe deyince anlayın arkadaşlar, tamam mı?
Ve Ryan Kent deyince. Aynısı tekrardan.
Skriniar, Arda Güler, Beckham, Rummenigge pardon, Beckenbauer diyorum. 98.
Ronaldo çıktı Juventus 100 Maradona ve 93 De Bruyne.
Juven 100 100 Maradona arkadaşlar.
100 Maradona.
Napoli 1985 Napoli 2018 Ronaldo sadece 93 önce az ve 93 De Bruyne.
Güzel.
Koyalım bunu yenilere. Hiç çıkmayanlara.
Burada Beckenbauer tekrardan 101 kanatlı Pele ve Tchouameni çıktı.
Baya Dzeko, Kane, Alex.
Çıkanları çok göstermiyoruz. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Neymar, Ronaldo, Iniesta.
Beckenbauer, Pele, Tchouameni. Çok çıktı.
Pele yok ya, 4 tane çıktı. Neymar, Ronaldo, Iniesta. Aklımda çıktı.
Rooney, Roberto Carlos ve Gullit.
Ama hala baya yani baksana sadece bir tane çıkanlar baya fazla.
Aynen.
Yani bir de güzel kartlar, öyle tanınmadık isimler değil. Mbappe, Jairzinho falan.
Ve tekrardan Gullit, Roberto Carlos, Rooney.
Okey.
Roberto Carlos.
2018 Ronaldo 100 Maradona.
Aynen.
93 De Bruyne. Evet.
Ve Neymar, Ronaldo ve Iniesta çıktı.
Koyalım. Güzel. Tamam. Pele, Beckenbauer, Tchouameni. Koyalım.
Yine Benzema, Alvaro, Ortiz.
Rummenigge, Arda Güler, Skriniar.
Çok çıktı. Çok çok çıktı.
Her neyse takasta kullanırım sitede ben.
98 Cristiano Ronaldo, Arda Güler ve Neuer.
2018 Ronaldo çıktı.
Röveşata.
Aradığımız Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar.
Aa,
Yine Arda Güler. Yani iki farklı kartlar var Arda Güler.
Ve Neuer.
Ve 90'lık Neuer.
Bu üstten geliyor.
Şöyle yakından gösterelim. 2018 Ronaldo, Arda Güler.
Heung-min Son, Hacı ve bizim adını tam okuyamadığımız İspanyol adam çıktı.
Evet, ikinci çıkışı bu. Alex Dzeko, Harry Kane.
Rooney, Roberto Carlos ve Gullit çıktı.
Zaten kapaktaki neredeyse hepsini topladık. Sadece Drogba falan kaldı.
Aynen, Drogba, Gnabry kaldı.
Zidane, Vinicius, Benzema.
Gnabry çıkardık mı?
Hayır, Gnabry çıkmadı. Zaten Gnabry'i boş verelim.
Ryan Kent ve Mbappe.
Neymar çıktı, Alex çıktı, Zidane çıktı, Cancelo çıkmadı, Emiliano Martinez çıkmadı.
Curtis de çıkmadı.
Courtois evet. Maradona, Ronaldo falan.
Kai Havertz, Mehdi Taremi ve Jude Bellingham.
Arkadaşlar videoyu biraz sonra bitirelim.
Çok uzun sürdü.
Evet, bayağı uzun. Beckenbauer, Pele, Tchouameni.
98 Ronaldinho, 96 Lewandowski ve 94 Nkunku.
Evet, ikinci çıkışı.
Tekrardan.
Tamam. Şimdi son iki karta geçtik. Herkesin iki kartı toplam 4 yani.
Beckenbauer, 101 Pele ve Tchouameni çıkardı.
Mbappe, Jairzinho falan. Ryan Kent.
Ve son kartlar artık.
Cavani, Oliver Kahn, İlkay Gündoğan.
Arda Güler, Rummenigge, Şiknar.
Evet, şimdi nelerin çıktığına bir göz atalım. 2018 Ronaldo, Arda Güler, Neuer. 2010, 2018 Ronaldo, 1985 Maradona, De Bruyne.
Ruben Neves, Al Hilal kartı, Vidic, Ronaldo Nazario 2004 Real Madrid, Lewandowski 2018 Bayern Münih, Ruben Dias ve Mason Mount. Ronaldinho, Lewandowski, Nkunku 2007 Ronaldinho. Bellingham, Taremi ve Kai Havertz. Heung-min Son, Hacı, Butragueno. Inter Miami Messi, Salah ve Firmino. O da Arabistan Firmino. Beckham 2004 Real Madrid, Musiala, Lautaro Martinez. 2012 Rooney, 97 Roberto Carlos, Gullit. Ryan Kent, Mbappe, Jairzinho. Zaten geçmek istiyorum direkt, sinirim bozuldu o karta. Kvaratskhelia, İbrahimovic, Koulibaly. O da Al Hilal kartı. İbrahimovic 2009. Trabzonspor'un yeni transferi Orsic, El Ittihad'ın 94 Benzema ve Morata.
Icardi,
Icardi 2018 Inter, Mendy ve 2005 Messi. Garrincha, Kante, El Ittihad ve Rafael Leao.
Kante,
Neymar 2013 Santos Neymar, Ronaldo ve Iniesta 2012 Barcelona. Neymar, Haaland, Çağlar Söyüncü. Beckenbauer, Tchouameni, Rummenigge, Arda Güler, Skriniar, Mbappe 99, Vinicius, Zidane, Alex, Dzeko, Harry Kane, İlkay Gündoğan, Oliver Kahn, Cavani ve aynı zamanda 101 kanatlı Pele.
Mbappe.
Evet, bu kadardı. O zaman başka bir kart videosunda görüşürüz.